Aşk Mabudesi. Aşk Mabudesi. Ve Türk sinemasında en güvendiğiniz firma Acar Film, kendi renkli laboratuvarlarında birbirinden güzel renkli filmleri sevgili seyircilerine sunmakta devam ediyor. Aşk Mabudesi.
Siz mutlu musunuz?
Çok. Ben mutluluğu sensizlikte bulmuşum. Aşk Mabudesi. Türkan Şoray ve Cüneyt Arkın.
Sev dedin, seni sevdim, sana ömrümü verdim, sen istedin.
Çart kaba kağıt! Fazla yırtma, dikiş tutmaz sonra.
Tam aradığım yere düştük. Sağ ol Osman.
Bana bak, senin canın dövülmek istiyor galiba. Dövülmüşüm Mısır çarşısında!
Aşk Mabudesi. Rejisör Nejat Saydam ve Acar Film ekibi bu büyük müzikal aşk dramının senenin en büyük filmi olabilmesi için aylar süren bir çalışma yaptılar. Aşk Mabudesi. Türkan Şoray, Aşk Mabudesi. Böylesine güzel bir kadın, fakat mutlu değil. Bu büyük aşk dramında onun şöhretini zirveye çıkaran oyun gücünü alkışlayacaksınız. Cüneyt Arkın, bir rüya gibi. Bu ümitsiz aşkın ıstırap çeken erkeği. Suzan Avcı, Ferit Cansel, Sevgi Can, Zafer Önen, Aydın Tezel ve Reha Yurdakul. Bunu alabilir miyim?
Tavsiye etmem. Güzel bir bebek. Bugün yarın bıkar kırar atarsınız. Bunu alsanız daha isabetli bir hareket etmiş olursunuz. Gönlünü kırdığınız fakir kızların arkasından sepet havası çalmaya yarar. <laughs> Beni ilk tanıdığında bir sokak kadınının romanını yazıyordun. Falcı mısın be arkadaşım? İşte o dediğinden olduk.
Bir daha, bir daha aşık olmayacağım.
Bazen gören gözde bir işe yaramaz. Gene geç kaldım. Gene yetişemedim.
Dışarıda bir yaz yağmuru, ya sokaklar sensiz bensiz.
Cübbeler! Defolun! Defolun!
Sen uzaklarda değil, damarımda kanımsın.
Aşk Mabudesi filminde Türkan Şoray'ı büyük revü sahnelerinde nefis bir müzik eşliğinde eşsiz kıyafetlerle alkışlayacaksınız. Bunların yanı sıra büyük bir mevzu, büyük bir dram. Aşk Mabudesi. Acar Film bu süper prodüksiyonuna gelecek haftalar bütün sinema severleri davet eder. Aşk Mabudesi. Aşk Mabudesi. Aşk Mabudesi bu sinemada.